Eee, tema diyebilirim. O o yüzden bugün buluştuk.
Şimdi, şimdi açtım arkadaşlar.
Burada ferah renkleri konuştuk. Yeni sezonun renklerini konuştuk. Renklerin aslında psikolojimiz üstündeki etkisini de konuştuk. Güzel, keyifli bir sohbet oldu.
Peki sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Daha çok hangi tonları tercih ediyorsunuz?
Eee, <chuckles> beyaz ve gri aslında yani genel olarak öyle ama biliyorsun gördüğün gibi bak ojelerde, burada, orada, burada derken hep bir yerde de böyle bir renk seviyorum. Yani arada renkleri kullanmayı seviyorum ama genel olarak beyaz ve gri diyebilirim.
Peki e, biraz önce e, evde çocukların duvarları çizdiğini duyduk. Bunun için de bir sosyal sohbet içeride.
Evet, silmeye çalışıyoruz duvarları.
E, peki e, silinen renkler hangileri? Onları öğrenebilir miyim?
Ya aslında silinen, eee, renkten ziyade silinebilir aslında artık duvar boyaları da var. Bu da biz anneler için çok önemli. Yani anneler hakikaten ne demek istediğimi iyi bilirler. Çünkü çocuklar mobilya, duvar, kağıt ayırt etmeden her yeri, koltukları bile artık boyamaya ve çizmeye başlıyorlar. E işte kolay kullanılabilir, silinebilir, eee, teknoloji aslında bizler için çok mantıklı. Ben de şimdi yeni evi onunla boyatmaya karar verdim.
Renklerin insan psikolojisine iyi geldiği de bir gerçek.
Tabii çok ne yapıyorsun sen?
Evet.
Hangi renkler sizi genelde iyi hissettirir, mutlu eder ya da hangi renkleri görünce hüzünlenirsiniz?
Ne yapıyorsun oğlum? Uzak.
Var mı öyle bir ayrımınız?
Ya şimdi mesela yeni ev değiştiriyoruz, taşınıyoruz. Bütün evi gerçekten kapılarına, duvarlarına, her yerine kadar böyle aslında beyaza boyatıyorum. Çünkü o bana bir ferahlık veriyor. Özellikle hani için uzun sürede evlerde şu an vakit geçirdiğimiz için onu daha çok hissettim. Ama böyle mobilyada ya da dekorasyonda, bir kırlentte, bir başka bir detayda da böyle renkleri patlatmayı seviyorum. Ve bu beni aslında yormuyor da daha da keyifli. Bir de resim yaptığımız için az çok sohbet ederken biliyorsunuz. Resimde de rengarenk şeyler seviyorum. Tam aksine yani.
Peki bu resimler için ilerleyen zamanlarda, yani pandemi sürecinde şu an olmayabilir ama ilerleyen zamanlarda bir resim sergisi veya herhangi
Evet, evet, sergi aklımda var. İnşallah, eee, yani iki bin yirmi birde planlarım arasında var. Hem başka projeler var resimlerle ilgili, renklerle ilgili. Eee, hem de onları böyle farklı tasarımlarla buluşturma gibi bir hayalim var. O da inşallah sürpriz olur sonra.
peki e, dizi projesi, film projesi herhangi bir şey.
Şimdilik kesinleşmiş bir şey yok. Olunca zaten seve seve paylaşacağım sizlerle.
Peki yaz tatilini konuşsaydık sizin için nasıl geçti?
Ben hâlâ tatildeyim diyebilirim. Eee, bugün, yani dün akşam geldim Bodrum'dan. Eee, akşam geri döneceğim çünkü çocukları çok bırakmak istemiyorum. Dördüncü ayım Bodrum'da ve çok güzel, çok mutluyum. Çocukların okul durumları da biliyorsunuz şu an hani, eee, aktif olarak devam etmediği için biz uzun süre orada kaldık. Artık bir on güne kadar İstanbul'a dönmüş olacağız ama Bodrum çok keyifli. Yani oradaki hâlâ denize girip güneşleniyoruz.
Bu, bu dönem ha, bu, bu dönemde çoğu insan çocuğunu okula gönderip göndermeme, göndermeme arasında kararsız kalıyor.
Çok keyifli bir hayat var orada. Evet.
Siz hangi yolu tercih edeceksiniz?
Şu an göndermiyorum.
Evde uzak ha, göndermiyorsunuz.
Eee, şu an göndermiyorum. Ben de tabii her aile gibi tedirginim. Eee, hani kendim evde şu an ilgilenebildiğim için, annem de olduğu için, eee, biraz daha evde devam etmesi taraftarıyım. Belki hani bir özel destekle, çünkü seneye de ilkokula başlayacak Ali Demir. Hani biraz daha matematiği de alfabeyi de öğrenmesiyle birlikte hani onu biraz evde desteklemeyi planlıyorum. İnşallah her şey yoluna girer ve hani belki ikinci dönem sağlıkla gidebilirler diye düşünüyorum.
Uzaktan eğitimi nasıl buluyorsunuz peki? Uzaktan eğitim de bayağı bir Yeri geliyor eleştiriliyor, yeri geliyor takdir ediliyor.
Bizimki <chuckles> evet, ya bizimki bizimki anaokulu olduğu için çok uzaktan online eğitim aslında çok bir şey anlamıyoruz
Öğretmen tutanlar var özel.
Evet.
tabii biz. Hani onu daha büyük çocuğu olanlara sormak lazım.
Ama seneye karşılaşacaksınız herhalde, değil mi? Yani seneye
Ya hiç önümüzü göremiyoruz ki şu an ne olacağını. Keşke her şey normal devam etse. Online tabii zor bir yöntem çocuklar için de, veliler için de. Yani her şey yoluna girsin ve sağlıkla gidebilsinler. Onun keyfi başka çünkü hani okul, sosyallik, arkadaşlık. Sen sonradan geldin.
Teşekkür ederim. So <laughs> Sonradan geldim.
<laughs> Sonradan gelen teşekkür ederim diyor.
Evet, bir röp- röportaj aslında baştan biraz da dönmek istedim ben. Ee, biraz renklerden bahsetmek istedim.
Evet.
Sonradan geldiğimiz için biraz bahsetmek isterseniz hangi renkleri seviyorsunuz? Flash renkleriniz hangisi?
O, siz onu anlatırsınız hangi renkleri sevdiğini.
<laughs> Yok gerçekten biraz.
Beyaz renkler. <chuckles>
Biz onları konuştuk.
<laughs> Yoksa sevdiğiniz renkleri mi giydiniz bugün?
E, bugün, bugün özel ayrıca giyindim tabii. Hani beyaz ferah renkler olduğu için, ferah renklerin başına geldiği için aslında. Ama ben hep bir yerden böyle renk katmayı sevdiğim için de ufak tefek renkler kattım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tamam arkadaşlar.
Sağ olun. Tek tek geliyorlar. Teker teker. Tamam, tamam.
Pelin Hanım'a sözü vereyim, başlayalım.
Evet, çok bereketli bir konuşma oldu, yağmur başladı.
Evet, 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 evet.
Ee, ya ben bir, e, aslında renk aşığı insan olarak, aslında basından arkadaşlar da biliyor. Hani hep resim yapıyorum, bazen de hep sohbet ediyoruz. Renklerle başka bir ilişkim var ve hakikaten, e, bu iş beni buraya çağırdı diye düşünüyorum. Ve yeni evinde tadilat olan birisi, yeni evi boyatan birisi olarak da şu an ana konum hakikaten renkler, boyalar. Ben de aynı şekilde böyle ferah renkleri çok seviyorum. Yani özellikle evde, işte bu çok uzun süre evde vakit geçirdiğimiz için ailecek, e, hakikaten böyle biraz ferahlamaya ihtiyacımız vardı. Hatta bir gün eşime dedim ki ya canımız sıkılıyor artık dışarıda çıkamadığımız için bir yerleri mi boyasak duvarları falan sıkıntıdan hani çünkü artık hem bir meşgale arıyorsun hem biraz görsel olarak bir farklılık arıyorsun.
Hiç yalnız değilsiniz.
Bunu eminim birçok aile, e, düşünmüştür, eşler evinde. Ee, şimdi yeni eve geçtiğimizde de şu an halen bir boya çalışması var hatta. Ben gene tabii ferah renkleri tercih ettim. Ee, ama çok mu yağmur yağıyor şu an? Mola mı versek, ne yapsak? <laughs> Ha? Mola verelim, isterseniz sakinleşince tekrar başlayalım.
Şu pergole, pergoleye gidelim.
İçeri taşıyalım.
Tamam, öyle yapalım.
Pergoleye gidelim.
Böyle bir anımız oldu.
Hay Allah.
Düğünde yağmur yağar ya böyle tam bir şey sözü.
on dakika daha dayanamadım.
Neyse. Evet demiş olduk yine de. Evet dedik. <laughs>
On buçukta başladı.
Hayattaki şansım.
Ne yapıyorsun?
Bence burada sohbetimize devam edebiliriz.
Tamam.
Anlıyor musunuz?
Tamam. Ben en son bizim evin boyasında kalmıştım. Evet. Şu an e, evet, ev ferah bir tadilat halinde. E, bu arada tabii şey, e, yani bu dönemden dolayı herkes de tabii bahçeli, ferah. Yani herkesin derdi aslında bir ferahlık. Ben zaten bir eve girince her yeri beyaza boyatmazsam içim rahat etmiyor. Genel olarak kapılara kadar öyle bir şeyim var benim, hissim var. Ama galiba doğru yapıyorum çünkü e, uzun süre bulunduğumuz ortamlarda, şimdi Aslı Hanım'a söz vereceğim. E, renklerin çok etkisi var insanların üzerinde. Aslında hani çok böyle daha belki e, keskin renkleri ufak objelerde ve hani ba- bazı şeylerde kullanmak daha doğru evin içinde ama işte duvarlar vesaire, çocuk odaları, e, sizin işiniz aslında mesleğiniz bu. Çok da farklı bir uzmanlık alanı var. Biraz sizden şey yapalım, pas alalım.
Şimdi, eee, dediğiniz gibi renkler, eee, bir mekânın büyüklüğünü, küçüklüğünü etkilediği gibi aynı zamanda bizim duygularımızı da, hislerimizi de etkiliyor. Bazı renkler bize mutluluk veriyor, sevinç veriyor. Bazı renkler, eee, hüzünlendiriyor. Ay, bu şekilde, eee, ortamın ambiyansını tamamen etkiliyor. Eee, dediğiniz gibi aslında, eee, eksik uyarım, yani her tarafın aynı renkte boyanması bizde biraz huzursuzluk yaratabiliyor.
Ha, öyle mi?
Dolayısıyla, eee, biz bir mekânı renklendirirken yine açık renkler kullansak bile objelerde, duvarda kullandığımız tablolarda, yastıklarda mutlaka renk kullanmalıyız ki, eee, biraz daha hareket gelsin, enerji gelsin.
Evet.
Eee, bazı renkler de mesela çok harekete geçiriyor bizi. Özellikle, eee, dalga boyu dediğimiz renklerin hani uzun, eee, etkileyiciliğini, eee, ortaya çıkaran unsurlar var. Mesela kırmızı gibi renklerin dalga boyları çok uzundur. Eee, onlar üzerimizde daha böyle hareketli etkiye sebep olurlar. Bu tarz renkleri de daha detaylarda kullanmayı, eee, öneriyoruz. Çünkü insanların içinde daha çok harekete geçiriyor bu renkler. Dolayısıyla, eee, aynen, eee, psiko-, e, mekanın ambiyansını etkilediği gibi renkler psikolojimizi de etkiliyor.
Aslında en önemlisi belki çocuk odalarında başlıyor, değil mi?
Hı.
Hani ben tabii iki çocuk annesi olarak, e, yani doğumdan itibaren başlayan, bir de sürekli çocukların, anneler vardır aramızda, ihtiyaçlar değişince odaların formları da değişiyor ama renkler de değişiyor.
Evet. Hı hı. Hı.
Yani o bebeklik renkleri başka, her iki yaş tabii onların algısı, renklere olan bakış açısı da değişiyor galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle. E, Renk Etkisi isimli projemiz de var bizim. iki bin on yedi yılında hayata geçirdiğimiz. İlk defa uzman bir psikolog eşliğinde hazırlanmıştı. E, renkleri çocukların yaş gruplarına göre dönemlere böldük. İşte sıfır iki yaş grubunda renkler nasıl etkilidir? üç altı yaş grubunda, altı dokuz yaş grubunda, ergenlik döneminde. Çünkü her dönemde, e, çocukların, e, yaşadıkları, psikolojileri, e, büyümeleri, e, tamamen farklı olduğu için renkler de onların üzerinde farklı etkilere sebep oluyor. Mesela sıfır iki yaş döneminde, Eee, çocuklar çok hızlı büyüyorlar, çok hızlı her şeyi öğreniyorlar. Eee, dolayısıyla onların öğrenmelerine olumlu yönde etki edecek renkler kullanmak istiyoruz. Bu renklerde ilk mesela yeşil, mavi gibi tonlar.
Açık renk ışık yeşil.
Eee, üç altı yaş grubunda daha bir hareketleniyorlar. Eee, dolayısıyla orada da onların işte sosyalleşmelerine katkı sağlayan turuncu, sarı gibi renkleri kullanıyoruz. Eee, altı dokuz yaş grubunda artık okula başlıyorlar. İşte, eee, matematikti, eee, diğer dersler onlar başlıyor. Dolayısıyla onların öğrenmelerine katkı sağlayan renkler gerekiyor. Orada da öğrenmeyi destekleyici renkler, işte mavi, yeşil gibi tonları kullanıyoruz. Eee, ergenlik döneminde daha da büyüyüp işte konsantrasyonlarını arttırmasını destekleyici renkler gerekiyor. Orada da işte lilalar gibi, eee, griler gibi konsantrasyonu destekleyici renkler ön plana çıkıyor.
Aslında bütün, yani bu hastanelerde, işte sağlık kurumlarında, yani oradaki aslında renkler de farkında olmadan bizde bir algı yaratıyor değil mi? İşte yeşil aslında sağlığın, hani doğallığın rengi.
Evet. Evet.
Bunlar hep aslında farkında olmadan ya da işte markette paketli gıdalarda işte böyle kırmızılı paketler, turunculu paketler.
Kırmızı.
Farkında olmadan aslında her yerde bir renk var hayatımızda, değil mi?
Evet, evet. Mesela kırmızı, eee, renkler iştah açıcı, turuncu renkler. Onun için, eee, onları mutfaklarda kullanmayı çok önermiyoruz.
Yiyoruz onları.
<chuckles>
Ana renk ama herhalde gene bu işte ferah renklerden kastımız belki de beyaz ve işte ebrular tonları, böyle bir kum rengi.
Evet, beyazlar işte ferahlık hissi uyandırıyor mekânda. Eee, beyaz çok arkadaş canlısı bir renk. Yani tüm renklerle uyum içinde, tüm renklerle rahatlıkla kullanılabiliyor. Aynı zamanda, eee, sadelik kazandırıyor mekâna. O da huzur ve mutluluk veriyor. E, bir arınma, bir meditasyon rengi gibi diyebiliriz beyaza.
Ben farkında olmadan aslında evi beyaz yaparak kendime bir sakin ortam yaratmışım, değil mi?
Evet, evet.
Bir de bir ara gri takıntım vardı. Gri seven var mı bilmiyorum. Ay yaşasın, çok mutluyum çünkü bir ara bir önceki evimizde evin dışını da griye boyatarak, hani böyle en son kayınvalidem kızım her yeri griye boyattın diyordu, bütün duvarlar, evin dışı. Griye de sonra baktım, gri aslında, e, şöyle bir ara renkmiş. Diğer renklerin ön plana çıkmasını sağlayan.
Hımm.
Belki orada gri'nin de bir aslında görevi oluyor. Mesela gri deyip geçmemek.